Arapçaya gönül veren değerli kardeşlerim, iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılı hepimiz için hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Ve sizleri selamların en güzeli olan Allah'ın selamı ile selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Allah izin verirse imkanlar dahilinde elimizden geldiği kadarıyla yine bu yıl Arapça derslerini anlatmaya, Arapça ile alakalı e, metinler tercüme etmeye, e, soru çözüm çalışmaları yapmaya devam edeceğiz. Umarım en güzel şekilde ifade ve istifade edebileceğimiz bir yıl geçiririz. Ve bu ilk dersimizde de bir basın metnini e, tercüme ederek derslere başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi tammim bil hayr. Keyfe yahtevul ice cream admigatena ve men ihtara'ahu. Keyfe nasıl, yahda'u, hada'a yahda'u aldatma, kandırma, hile yapma, oyuna getirme. Ve ve evet, yuhadi'unallaha ve ve hadi'uhum. Keyfe yahda'u nasıl kandırır? El ice cream dondurma. Edmigatena dima kelimesinin çoğulu edmigatun. Edmiga burada muzaf olarak gelmiş. Na zamiri edmigaya e, muzafın ileyh olmuştur. E, Yahtavu fiilinden mef'uldür arkadaşlar. Edmiga mef'ulü bis sarihtir. E, nasb alameti fethadır. Beyinlerimizi dondurma beyinlerimizi nasıl kandırır? Yani nasıl kandırabilir? Vemen ve kim ihtara'ahu onu icat etti. İhtara'a iftial babından mazi bir fiildir. Fetha üzere mebnidir. Hu fiile bitişen zamir olup onun mef'ulüdür. Mef'ulü bihtir. Zamir olduğu için mebnidir. Dolayısıyla irabı mahallidir. Mebni kelimelerin irabı mahallidir. Evet, hu zamiri dondurmaya gidiyor. Onu icat eden kimdir? وَمَنْ اِخْتَرَاهُ. يَخْتَلِفُ النَّاسُ بِشَأْنِ مَنْ اخترعها اخترع المثلجات المثلجات كما أن عدد المعلومات الموجودة عن تاريخ المثلجات ليس أكثر من عدد النكهات الرائعة في المثلجات المصنوعة من حليب الخيل أو الماعز التي أعيد اكتشافها في الآونة الأخيرة.
İhtelefe yehtelifu iftial babından müzari bir fiildir. Yehtelifu anlaşmazlığa düşüyor, ihtilaf ediyor. Farklı düşünüyorlar. Kim? Ennâsu, insanlar ihtilaf ediyor. Ne ile alakalı? Bişe'ni men ihtera'a el müsellecat. Dondurmayı icat edenin kim olduğu hususuyla alakalı. Dondurmayı icat edenin, ortaya çıkanı, çıkaranın, bulanın kim olduğuyla alakalı insanlar ihtilaf etmektedir. Anlaşmazlığa düşmektedir. Kema enne, ayrıca ilaveten, enne adedel malumatil mevcude, var olan bilgilerin sayısı, an tarihil müsellecat, müsellecat dondurmalar. Evet, dondurmanın yani dondurmaların veya dondurma tarihi hakkında elde olan, var olan bilgilerin sayısı, evet, yani kema enne öte yandan, hani insanlar bu konuda dondurmayı icat eden konusunda hususuyla alakalı ihtilaf ediyor. Öte yandan bunun yanında dondurma tarihi hakkında var olan bilgilerin adedi, sayısı nedir? Leyse ekser, daha fazla değildir. Neden? Min adedin nekehat. Nekhetun nekehat tatlar demek arkadaşlar. Böyle yediklerimizin ağızda bırakan o aroma, o tatlar, aromalar. O tatların sayısından daha fazla değildir. Nasıl tatlar? Er-rai'a, nekahat kelimesinin sıfatıdır. Harika tatların sayısından daha fazla değildir. Fil müsellecatil mesnu'a, yapılmış dondurmalar. Neden yapılmış? Min halibil hayl. Hayl at demek arkadaşlar. At sütünden, evil maiz. Maiz de keçi. At ve keçi sütünden imal edilmiş. Sana'a yesna'u. Evet. İsmi fail sani', ismi mef'ul mesnu', mesnu'un, mesnu'ani, mesnu'une, mesnu'atun. İsmi mef'ul yapılmış, imal edilmiş. At veya keçi sütünden yapılmış, imal edilmiş dondurmalardaki harika tatların sayısından daha fazla değildir. Nedir değil olan şey? Dondurmaların tarihi hakkında elde bulunan bilgilerin sayısı. Yani diyor ki dondurmanın, dondurmayla alakalı, bunun icat edenle alakalı elimizde var olan bilgiler çok çok azdır. İfade ettiği şey bu. Elleti. Peki elleti ismi mevsuldür. Nereye dönüyor arkadaşlar? Elleti.
Evet, nereye dönüyor? Dondurmalara değil mi? Semai müennes, akılsız varlığın çoğulu olduğu için elleti geliyor. Öyle dondurmalar ki uidu, eade tekrarlamak. Evet, uidu meçhul olarak geliyor arkadaşlar. Tekrarlanıyor. Ne? Naibu faili iktişafuha, ortaya çıkması. Ne zaman? Fil avinetil ahire. Son zamanlarda. Evet, burada şu anlam verebiliriz. Son zamanlarda yeniden gündeme gelen, yeniden ortaya atılan, ortaya çıkan at ve keçi sütünden yapılan dondurmalardaki harika tatların sayısı dondurmaların tarihi hakkında var olan bilgilerin sayısından daha fazla, leyse ekser, daha fazla değildir. Lakin hubbunel cemmi lil müsellecati yu'addu kadiyeten ilmiyeten caddeten fakat nazaral bahisun fil fevaidil gızaiyeti lihâzihil murattabatil mücemmede mücemmedeti ve fi ve fi te'thiratiha sıhhiyeten ala cesedil insan ve kamu bidirasatin havle keyfiyeti tağyiril müsellecati li mizacina. Evet, lakin fakat burayı lakinle yaparsak o zaman hubbena dememiz lazım. Hubbena. O zaman lakinle ismini nasb, haberini raf eden edatlardan olursa evet, hub kelimesi lakinnenin ismi olur. Lakinne hubbena. Fakat burayı bir atıf edatı yaparsak lakin fakat o zaman hubbunayı müpteda yaparız. Hubbunel cem. Cem arkadaşlar hubden nedir? Sıfattır. E, cem aşırı, çok fazla, kalabalık anlamına gelmektedir. Evet, aşırı sevgimiz. Neye? Lil müsellecat. Dondurmaya duyduğumuz o fazla sevgi, aşırı sevgi nedir? Yuaddu, kabul edilir. Ne kabul edilir? Kadiyeten, bir sorun, bir mesele, yani e, bir iş kabul edilir, bir e, sorun kabul edilir, mesele, olay kabul edilir. Nasıl bir olay? İlmiyeten caddeten, ciddi derecede bilimsel bir olay kabul edilir. Dondurmaya olan aşırı sevgimiz önemli derecede, yani bilimsel bir kaziye, mesele, olay kabul edilir. Fakat nazara muhakkak ne yaptı?
Nazara, nazar etti, baktı, araştırdı. Kim? El-bahisun, araştırmacılar bu konuya baktılar. Peki ne hakkında? Fil fevaidil gızaiyeti. Fevaid gayrimunsarıf arkadaşlar, değil mi? Ve fail vezninde, ancak başına el takısı alan gayrimunsarıflar esreyi kabul edebilmektedir. O yüzden e, fevaidi şeklinde söyledik. Eğer el takısı olmasaydı fi fevaide dememiz lazımdı. O zaman cer alametini gayrimunsarıf kelimeler nasb e, yani fetha ile alacaktı. Ancak iki istisnadan biri hasıl olduğu için, eliflam takısını aldığı için ne yapıyoruz? Lafzen esre ile getiriyoruz cer alametini. Fil fevaidil gızaiye, gıdasal, besinsel e, faydaları hakkında. Lihadil murattabatil mücemmide. Evet, mücemmid dondurulmuş demek arkadaşlar. Dondurulmuş murattabat da e, meşrubatlar, içecekler. Bu dondurulmuş içeceklerin içindeki bu gıdasal, besinsel faydaları hakkında araştırmacılar ne yaptı? Baktı, bunu araştırdı, buna nazar etti. Evet, fakat nazara, baktı. Daha neye baktılar? Daha neyi araştırdılar? Ve fi te'siratiha, dondurmaların etkisini neye? Sıhhiyeten. Evet, burası temiz. Sağlık açısından etkisine baktılar. Ala cesedil insan. Ee, insan bedeni üzerine, sağlık açısından insan bedeni üzerindeki etkisine, tesirine araştırdılar, baktılar. Ve kamu, kâme bi yapmak, ve kamu yaptılar, bir dirasatin, araştırmalar yaptılar bununla alakalı. Havle keyfiyeti tağyiril müsellecat. Burası zincirleme isim tamlaması. Havle muzaf zarftır. Keyfiye muzafın ileyh, keyfiye muzaf, tağyir muzaf ileyh, tağyir muzaf, el müsellecat muzafın ileyhtir. Evet, dondurmaların değiştirin, e, keyfiye nasıl değiştirdiğiyle alakalı araştırmalar. Peki neyi nasıl? Li mizacina. Mizaç ruh arkadaşlar. Ruh, insanın o ruh etkisini, e, insandaki haleti ruhiyeyi, dondurmaların, onu işte dondurmayı yerken ki insanın işte nasıl bir hal içine, e, ona nasıl bir etki verdiğiyle alakalı insanın veya mizacina, bizim ruh üzerimizdeki etkimizi nasıl etkilediğini, nasıl değiştirdiğiyle alakalı araştırmalar yaptılar. Evet, dondurmaların ruhumuzun üzerinde nasıl bir etki yaptığıyla alakalı araştırmalar yaptılar.
Fakat tebeyyene li ma'hadi ilmin nefsi fi London fi elfeyn ve vahidin ve işrin ennel kışretel cebehiyete ve hiyel mıntıkatul mes'uletu an anil mualecetil ma'rifiyeti littihadil karar tebda'u fi fi raddi ba'de tezevvuqil el müsellecat merreten vahide. Fakat tebeyyene, evet açıklığa kavuşturdu, beyan etti. Limahadi ilmin nefsi fi London, Londra'daki ilmin nefs psikoloji, psikoloji enstitüsü ne zaman? iki bin yirmi bir yılında neyi arkadaşlar izah etti, açıkladı? Ennel kışratel cebehiyye. Bu arkadaşlar e, kışratel cebehiyye bir e, kalıp ifade, birleşmiş e, birleşmiş kelime, e, yani kalıp ifade, korteks deniliyor buna. Ne demek korteks? Yani kışra tek başına deri, tabaka, yüzey e, anlamına gelmektedir. İşte böyle e, balığın üzerindeki pul anlamına da geliyor. Şimdi ne olduğunu söylüyor. Vehiye, bu neymiş? El kışretel cebeyye. El mıntıkatul mes'uletu, görevli bölgeymiş. Ne, neyle alakalı görevli bölge? Anil mualecetil marifiyye. Bu da bilişsel işlem demek. İttihadil karar. Karar almayı, karar alma e, için, karar alma için bilişsel işlem, bilişsel işlemden e, sorumlu bölge olan bu korteks tebde'u başlıyor fir reddi cevap vermeye. Ne zaman? Ba'de tezevvukil müsellecat, dondurmaları tadını aldıktan sonra veya dondurmaları tattıktan sonra ne kadar? Merraten vahidenen. Dondurmayı bir kez tattıktan sonra karar alma merkezi olan bu bilişsel işlemden sorumlu olan bu bölge, yani bu korteks neye başlıyor? Hemen cevap vermeye başlıyor. Evet. Dondurmayı bir kez tattıktan sonra karar almak için bilişsel işlemden, bilişsel e, işlemden e, mualece tedavi ama buradaki anlamıyla işlem arkadaşlar. Bilişsel işlemden, işlemden sorumlu olan e, bölge korteks hemen dondurmayı tattıktan sonra cevap vermeye başlıyor.
Ve beyyenet ve beyyenet dirasatun uhra ennel mugazziyati mislel protoniyat ve dühün el mevcude bi kesratin fil müsellecatil ceyyide terfa'u min müstevel mizac ve müsteve serotoni, serotonin ve huve mahfezun tabi'iyyun lil mizac. Ve beyyenet, açıklamaya devam ediyor. Açıkladı. Dirasatun, araştırmalar gösterdi ki, uhra nasıl araştırma? Diğer. Akılsız varlığın çoğulu sıfatı ehir, e, ahar değil de uhra şekline geliyor arkadaşlar. Peki diğer yapılan araştırmalar gösterdi ki ennel mugazziyat, mugazziyat besinler, gıdalar. Ne gibi? Misle britoniyan, protein gibi, protein ve dühün. Evet, yağlar, protein ve yağlar gibi el mevcude bulunan bir kesretin fil müsellecatil ceyyide, iyi bir dondurmada yüksek oranda mevcut olan, bulunan protein ve yağlar gibi gıdasal besinlerin terfo, ennenin haberi geliyor arkadaşlar. Terfo, ennenin ismi ennel mugazziyat. Mugazziyat besin, besinler, gıdalar, gıdasal besinler. İçindeki o gıdasal besinler ne yapıyormuş? Yükseltiyor. Neyi? Min mustevel mizac. Ruh halimizin seviyesini ve musteva serotonin, serotonin ki bu serotonin neymiş? Ve huve o mahfezu, mahfezun tabiiyyun. Doğal bir güdüleme arkadaşlar. Mahfez dediği güdüleme. Ee, böyle insanı harekete geçirme, uyarıcı, uyarma. Doğal bir uyarıcı. Neyin uyarıcı peki? Lil mizac. Evet. Ruhumuzu, mica, mizacımızı, halimizi uyaran neymiş? Doğal bir güdüleme, uyarıcı, doğal bir harekete geçirici olan o serotonin seviyesini ve ruh halimizin seviyesini yükseltmektedir. Evet, diğer bir araştırmalar gösteriyor ki iyi bir dondurmada bulunan e, yüksek oranda veya çok fazla e, bulunan e, protein ve yağ gibi besinlerin besinlerin Ruh halimizi e, doğal uyarıcısı harekete geçiren serotonin seviyesi ve ruh ruh mizacımızı, ruh etkimizi e, seviyesini ne yapıyor arkadaşlar? Arttırdığını araştırmalar gösterdi. وَيَلْعَبُ التَّطَوُّرُ فِي هَذَا دَوْرًا كَبِيرًا أَيْضًا وَيُفَسِّرُ لِمَاذَا يَشْتَهِي الْإِنسَانُ الْأَشْيَاءَ الْحَلْوَةَ بانتظام فَالْمُثَلَّجَاتُ مَزِيجٌ مِنَ السُّكَّرِ وَالدُّهُونِ وَالْبُرُودَةِ وَهُوَ مَا يُعْطِي الْمُسْتَهْلِكَ الْإِحْسَاسَ بِالْمُتْعَةِ فِي الْفَمِ. Ve yel'abu oynuyor. Et-tetavvur. Tetavvur gelişme, gelişim. Yani kişinin e, evrimleşmesi, yani büyümesi, vücudunun işte büyümesi. Fi hâzâ bu konuda devran kebiran eydan. Aynı zamanda kişinin büyümesi de gelişmesi de bu konu hakkında büyük bir rol oynamaktadır. Ve yel'abu muzari fiil et-tatavvur onun faili. Fi hâzâ bu konuda bununla alakalı mef'ulü bih gayri sarih. Neyi oynuyor? Devran yine evet yel'abu fiilinin mef'ulü bih sarihidir. Kebiran da arkadaşlar e, devrandan sıfat olarak gelmiştir. Evet. Aynı zamanda büyük bir rol oynamaktadır. Ve yufessiru açıklıyor. Limaza niçin yeştehi iştahlanıyor, arzuluyor, istiyor. El insan, insanın niçin arzuladığını açıklıyor. Neyi arzuluyor? El eşya'el evet halvete tatlı şeyleri bintizam düzenli olarak insan niçin tatlı şeyleri canını canının niçin tatlı şeyleri çek, çektiğini, istediğini, arzuladığını da açıklıyor. Fel müsellecat dondurmalar mezicün karışımdır. Neden? Mine sükker, şeker ve dühün, yağ vel burude ve işte soğukluktan, işte dondurma zaten soğuk olmak zorunda. Şeker, yağ ve e, soğukla kar, soğuktan bir karışımdır. Oluşan bir karışım ki ve huve o ma nedir? Ol bir şey ki yuti veren şeyle veriyor. Kime? El müstehlike yuti fiilinin mef'ulü bir sarih.
Tüketen kişiye, tüketiciye veriyor. Neyi veriyor? Evet, verme anlamındaki fiiller arkadaşlar. Ne dedik? İki mef'ul alırlar. Birinci mef'ulü el müstehlik, ikinci mef'ulü de arkadaşlar el ihsas, hisler veriyor. Yu'ti fiilin faili nedir peki? Ma'ya dönen hüvedir. Hisler, duygular veriyor. Peki nasıl? Bil mut'ati, böyle haz, zevkli, haz duydu, duyan e, fil femi, ağızda bir haz, bir zevk bıraktıran, bırakan veya e, hissettiren hisler veriyor. E, kime? Tüketiciye. Peki arkadaşlar, basın metniyle ilk e, dersimizi karınca kararınca anlatmaya, ifade etmeye çalıştık. E, bu şekilde vakit buldukça e, metin tercümeleri yapmaya, soru çözümü çalışmaları yapmaya hem sarf hem nahiv olarak e, bu yıl devam edeceğiz. İfade ve istifade ederiz diyelim. Allah'a emanet olun. Çalışmalarınızda kolaylıklar ve başarılar diliyorum.